Heves. Yaşam kimine bir aşk filmi, sanki her anı sıcak bir nefes. Umut süslemezse sonu gelmeyen korku dolu bir kafes. İnsanı ayakta tutan her dem bir tutam azimli heves. Aldırma, bir elvedalık ömrü var yalan meramın, bilir herkes. Tahmini zor bir serüven bu, sonunu görebilen masum umutlular. Berrak değil, adeta sual olmaz, bilmem karşıma ne çıkar. Kimine dört taraflı kara duvar, kimine alçak gelir bulutlar. Zamanı durdurun dostlar, hevesi kaçmadan inecek var. Her biri farklı tonda renk katar. Yeşile doyum olmaz orman misali. Yorgun gözlerde hüzün süzülürken, her daim alnı terli ve hevesli. Milletin öz evladı, parayla ölçülemez emeği, hatta gurur timsali. Umuttan gayri bir katık, candan öte yoktur askerin serveti.
Kıymet bilmeyen dostu bırakalım. Avare aynada mutlu olsun. Sırtını dönmüş aleme, cansız övgüleri kurutup ipe sere dursun. Ah yaşam sevincim, sızılarımın dermanı heves. Sönme ne olursun. Sen bir de kalbe gömülen fedakar anları dinlesen kahrolursun. İnsan insanın acısını alırmış. Bir de diken olmaya ne gerek? Sizleri düşündükçe sevgim de hevesim de artıyor giderek. Kaçırdıklarına üzülmeyi bırak. Her şeyin tekrarı var ölene dek. Sen kendini bildikten sonra gelen de giden de mutlu edecek.